Bugün sizlere dünyada bir ilk olan ProSer PRS61 kompleks ürünümüzden bahsedeceğim. Dünyanın en değerli maddelerini bir araya getirerek ürettiğimiz bu ürün, arı sütü, azgın teke otu, çakşır otu, çoban çökerten, kırmızı ginseng, zencefilin en özel ekstratlarıyla bir araya geldi ve muhteşem oranlanarak sinerjik bir etkiyle üretildi. İçeriğindeki her biri birbirinden değerli olan bu maddeler hem erkeklerde hem de kadınlarda cinsel performansı güçlü bir şekilde arttırmaktadır. Cinsel performansın düşmesinin pek çok sebebi vardır. Bunlar cinsel hormon üretiminin azalması, psikolojik problemler, enerji düşüklüğü, damar daralması, kalp yetmezliği, damar tıkanıklığı, şeker hastalığı, vücuttaki toksin birikmesi, prostat enfeksiyonu, bağışıklık sisteminin düşmesi gibi. Bu katmanlar cinsel problemlerin arkasındaki en önemli sebeplerdir. Arı sütünün içeriğinde bulunan 19 adet çok önemli amino asit vardır. Ayrıca 6 adet mineral ve B1, B2, B3 ve B5 gibi vitaminler de içerir. Cinsel performansı arttırır, hormonlarınızı harekete geçirir. Zengin içeriğiyle vücuttaki yetersiz mineral ve vitaminleri tamamlar. Bu şekilde sağlıklı sperm üreterek kısırlığı engeller. Afrodizyak etkisi gösterir. Kadınlarda menopozu geciktirir. Rahim içi miyom kırıcı özelliğinin yanında kısırlık sebeplerini de ortadan kaldırır. %100 doğal ve bitkisel içeriğiyle harika içimi ve tadıyla sizlere baş ağrısı yapmadan, gözlerinizi kızartmadan, herhangi bir yan etki oluşturmadan doğal bir cinsel hayata destek programı sunar.